Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Osmanlı İç Savaşı serisi devam ediyoruz. En son Memlük Sultanı burada Abbasileri alıp Anadolu, işte Anadolu'ya ilerliyordu. Anadolu'da gereken toprakları olabildiğince almaya çalıştım. Şimdiki hedefimiz Bosna Krallığı olacak. Ve cidden başa baş mücadele olacak çünkü nüfus olarak bizden fazlalar. Ek- ekonomide biz fark atıyoruz. Yani bir yönde eksimiz bir yana artımız var. Dünyada son kaç devlet kaldı onu merak ediyorum. Sayılar sıfır zaten anlarız. Dünyada son yirmi iki devlet kalmış. Ya olabildiğince hızlı güçlenmemiz lazım. Buradan ben Kırım'ı almak istiyorum. Yoksa ileride sıkıntı çıkaracak bize. Bu arada ben yeni başkenti hemen bir İstanbul yapayım böyle. Önemli bir başkent. Önemli. İnşallah devletler vermiyor inşallah. Savaşla ve ülkeye hastalıklar çıkmış. Hızlı turlarımızı geçelim. Trabzon İmparatorluğu'na savaş mı ilan etsem diye düşünüyorum şimdi. Aslında bence mantıklı olur. Karakoyunlarla iyi ilişkimiz var. Oo, en son biz bunu vasalımız yapmıştık ve bize karşı özgürlük arzusu artmış. Vergi alıyor muyuz? Alıyoruz. Hemen şunu kısalım. Daha da artmaya devam ederse evet bir sıkıntı çıktı. Bunu eğer küçük bir armağan gönderisi gerçekten fazla güçlendirmeyelim de. Ve kabul etti. Özgürlük arzusu artıyor gene. O zaman bir savaş gerçekleştirsin. Asimilasyonların tamamlanması lazım buralardaki. Asimilasyonlarımızı yapalım. Temelde tüm asimilasyonlar tamamlandı sanırım. Buralarda evet tamamlanmış. Ülkenin yüzde kaç asimilasyonu? yüzde doksan altı. Birazdan bakalım. yüzde doksan beş. Neyse geri kalan çok sıkıntı. Buralarda asimilasyonlar tamamlanmamış. Bunu da tamamlayalım. Oo, buralarda tamamlanmamış asimilasyonlar. Buralara, buraları düzgün tutalım da zaten çok fazla bir toprağımız yok. Ya aslında bu bölümde bir ittifak edinmemiz şart. Bosna Krallığı'nın ittifak edinme planlarım vardı ama olmaz. Bu adam prensesi zaten yüzde yüz savaşacağız. Olmaz. Bizim daha en son savaşacağımız devletlerle ittifak kurmamız lazım. Hassa bence mantıklı bir ittifak seçimi olur. Veya vasal. Bunlar mantıklı. Neyse. Yakında Akkoyunlar Savaşı'na girişeceğiz.
Aslında şimdiden Afrika'nın topraklarını geçiyoruz. Mesela buradan Hapsileri alsak güzel. Ah, Hırvatlarla savaştı. O zaman şey, şöyle yapalım, biz bir an önce başlayalım Bosna Krallığı'yla savaş, savaşmak için. Ege Adaları dahi onun elinde. Girit Adası oğlum buralarda. Şey, ekonomiye bakmayacağım zaten Bosna Krallığı ele geçirdiğimiz ekonomimiz çok fazla yükselecek. O yüzden bakmayacağım genelde. Yolcu ordusu. Kaç tane teknoloji olacak? Bu ne? Ha, biz en son ittifak olmuşuz. Memlük Sultanlığı'na karşı. Varım. Varım. Varım yorumu koyuyorum. Ve direkt savaşa girdik. Süre falan olur diye bekliyordum ben ama. Neyse. Hiç beklemedikleri bir anda savaş ilan ettik. Ve para kalmadı. Evet. Kesinlikle ordu böyle. Kaydıralım şöyle orduları. Hareket yanlış yaptık. Burada hatta savunmada kalsın buradaki askerler. Hareket. Burada burayı iptal edip yarısı böyle yarısı böyle. Ben bunlar ana amacım Anadolu'dan atmak olacak. Şöyle bir Anadolu'dan atalım. Gerisi kolay zaten. Ama bize ihanet etmez inşallah. Yani işte işte. Hatta biz burada ordularımızı geçirebiliyoruz. E, e böyle bir şey. Şu an daha avantajlıyız Memlük Sultanlığı'na göre. Hem de bayağı. E ben buradaki ordularımı Hatay'a göndereyim. Ama hareket puanım kalmamış. Ve düşman Akdeniz'e sıkıştırdı. Ama buradan kaçabilirler. Şöyle yapalım. Ve buradan hemen ordular Hatay'a. Hatay'a giriyoruz şimdi gücümüzle. Konuşamadım. Vasalımda inşallah vasalımın topraklarından geçemiyorlardır. Geçemiyorsa Bosna Krallığı çok güçlenecek. Gereksiz güçlenecek hem de. Ama burada ufak bir sıkıntı çıktı, hareket. İptal et. Buraya yolla askerleri. Burayı buraya kaydır. Burayı buraya kaydır. Ne kim savaş? Li- Libya. Vay be, Libya'dan beklemezdim ben. Tamam tamam aldık. Çok sıkıntı yok. Libya ile hemen bir barış antlaşması imzalayalım bence. Bu savaş uzamadan. Acaba bu da koalisyon mu kurdu bana? Yok, koalisyon kurmamışlar. Orası güzel hiç olmaz. İnşallah ihanet mi savaşın ortası? İlk saldırı sırasında bize verse zaten bu oyun şaşarım. Neyse. Tüm orduları Hatay'a, Hatay'dan da direkt tamam tamam. Bosna askerleri daha gelmemiş.
Burada, burada eğer şimdi işi bitirmezsek ileride çok güçlenecekler. Ve tutamayız. Buradan yani gelecekler. Şurada e, biliyorsunuz zaten bize özgürlük alacak. Ak koyunları, kar koyunları, Dulkadirleri alacak. E bizim gençlik alanını sarmayacak. Tam çok az ordularla geliyorlar. Ve bu savunma savaşını kazandık sanırım. Orada düşmanı bayağı bir zayıflattık. Kale olmadan hem de. Ve kaç? Oo, oraya sağlam ordu. Oraya bir takviye göndereyim. Hızlı devam ediyoruz saldırılara. Hazır zayıf yakalamışken bayağı bir hasar vermemiz şart. Yağma yapmayacağım kesinlikle. Laf ağzıma tıktı. Kaç orduyla geliyor onlar? Bir yardıma ihtiyaç var sanırım oraya. Ee, Bosna, Bosna askerleri zamanla gelirse ben burada yapmaya çalışacağım. Ay güzel, orada iyi bir savunma yaptık. Bosna askerleri oraya gelirse. Çok güzel. Bence barış antlaşması yaparız Memlükler. Zaten yeterince zayıflattık. Ben şöyle Karamanoğulları topraklarını almaya çalışayım önce. Evet. Sen buraları alma. Hatta ben şöyle yapayım. Sen buraları al. Abo sen de abartıyorsun ama. Ondan bile fazla. Ne ara bu kadar şey almayı becerdi? Ve bence mantıklı bir barış antlaşması. Ve iki güçlü devlet barış antlaşması. Birimiz ikinci sırada, öbürümüz üçüncü sırada. Nasıl yenemiyoruz? <laughs> Yenemiyoruz hala. Neyse bu arada ben bunu ihlak ederim direkt. İhlak da edemiyorum çünkü sınırım bulacak. Adam beni işgal edecek. Ordum var mı benim bir yerde? Elimdeki tüm ordu gitmiş. Geçmiş olsun. Aslında başka bir devlette iki taraftan yıkabiliriz. Ama önce bayağı bir ilerlememiz lazım Memlüklerin üstüne. Düşmanı Anadolu'dan atsam bana yeter. Bosnalılar da fazla güçlenmesin çünkü onlarla da savaşacağız. Ben bir barış antlaşmasına razıyım şu an. Gel yapalım barış antlaşmasını. Sen bana bak. Şu toprakları ver, ben sana daha bir şey istemiyorum. Ve şu toprağı ver. Yok, onu vermiyor. Bana bu kadar yeter de artar. Kabul etti mi? Etmedi. Ve şimdi işimiz sıkıntı.
Biraz daha üstüne orada ekleyeyim. Ve koruma altına almak istiyorum ben. Ve Fethi onlarda. Fethi. Hemen oraya elindeki tüm orduyu sevk edeceğim. Dört bir yandan kuşattık. Tam dört bir yandan kuşatamamışız. Ya. Şu yılmaların Allah ne oluyor? Bak kaç kişi savaştasın? Geçmiş olsun. Bence barışırız ya. Barışırız. Bak bu bana bu toprağı versin. Bir de bu iki toprağı versin bana. E, seri sanırım bitme ihtimali de var. Yok diyemeyiz. İlla ki her seri güzel bitecek değil. Aha güzel güzel. İyi idare ediyoruz. Anadolu topraklarını almasın Bosna. Anadolu topraklarını almasın. Hadi Bosna. Hadi Bosna almadan alırsak. Alamadık da. Hadi. Bosna almadan bizim almamız lazım bu toprakları. Ve köşe sıkıştılar burada. Buradan orada basıyor. Hallettik. Devam edelim topraklarımıza. Tamam, köşe sıkıştırdık Karaman topraklarında. Ve köşe sıkıştırdık. Büyük bir avantaj yakaladık. Osmanlı Turan taktiğini aldı. Oho. Doğru ya, bunlar ordu basabiliyordu burada unuttum. Ben de bunların sayısı niye çoğalıyor diyor. Hadi. La şu an resmen iki Kurtuluş Savaşı veriyoruz saldıran biz olmamıza rağmen. Gerçi Kurtuluş Savaşı'nın biz savaşına. Bizim savaştan işgal edersin ama. Tam hatırlayamadım şimdi. E, hemen kaleye asker göndereyim. Veya çoktan kaleye aldılar. Orada ekstradan asker kaybedeceğiz şimdi bu çok şuna. Ve evet. Gönder, şuraya gönder, buraya gönder. Bir askeri böyle gönder. Hiçbir saldırımız başarılı. İnşallah seri bitmez. Kurtuluş Savaşı başladı. Hakikaten Kurtuluş Savaşı başladı. Memlükleri de almamamız lazım da. Adamlar şu an bir nokta beş milyon ekonomileri var. Onun sekiz yüz seksen iki bin benim sekiz yüz seksen. Ara bunu geçiyoruz ama işte yapay zeka bizim yanımızda. E bu da yapay zeka ama nüfus açısından İkimizin toplamına denk hemen hemen. La ben niye bunu savaşı çağırmıyorum iki saattir? Ordu çağır ah gel şöyle. İki yıldır savaştayız, adam gelmiyor. Bizim mi söylememiz lazım illa savaşmak için? Güzel güzel iyi savunduk. Düşmanı al toprak ama artık tamamen atma vakti geldi. Eğer tabii saldırı saldırısı gelirse. Burada zaten ordu var. Burada ordu getirmek buradaki orduyu keser saldırı. Ve aha. Memleket gücünü buraya verirken bu Memlük son kalan gücünü tüketiyor. Ve bu da bizim için çok büyük bir avantaj. İyi ki savaşa çağırdık. Helal ya. Helal. Akkoyunlu ilk kez bir kedi olan bir fare tuttum. Tabi gerçekte öyle değil. Akkoyunlar gerçekte küçük tabi. Şimdi güçsüz demeyelim ya. Azerbaycanlı kardeşler hakkını yemeyelim. Ee, <clears throat> Akkoyunlu. Ben sana buradan biraz para göndereyim en iyisi. <clears throat> Kesinlikle Akkoyun toprak kaybettiğini görmediniz. <clears throat> Kesinlikle. Ve hareket ton ve düşman bizi tekrar işgal etmeye başladı. Ve şu an cidden vahim durumdayız. Hakikaten vahim. Amerika kıtası ne alaka? Oyun Amerika kıtası bile çıkmış. Bodon Prensi gelse. Afrika'da işimiz bitti bu arada. <clears throat> Sadece savunma yapabiliyoruz şu an. Ve sanırım bu seri <clears throat> başarısızlıkla bitecek. Ve barış antlaşması istiyor çünkü yani yapacak yok. Ben topraklarımı kurtarayım da başka bir şey istemiyorum. Biraz daha çıtır ilerleyecek ama neyse. Belki barışırız ya antlaşmaya. O çok şükür barıştı. Çok hazırlıksız katıldık çünkü savaşa. Şimdi toprak mı kaybettik? Toprak kazandık mı yoksa eşit mi kaldık? Şu on dahi bir... Tamam, toprak kazanmışız. Nasıl nasıl işlemi işareti geldiğine göre. Tüm orduları şöyle toplayayım. Hepsi başkent İstanbul'a. Ne kadar uzak savaşlardan niye hapslere? Hapslere o kadar ya.
Yok. Gerekirse bu olan prensiyle de bir savaş yaparız. kırk bin. Ben diyorum bu oyun niye bu kadar cömert? Hatta güçlenmek için Bolon Prensini bile alabilirim. Hatta alınır Bolon Prensi. Ama çok fazla saldırganlık kasmayız inşallah. Hızlıca param, paramızı biriktirelim. İstanbul Boğazı'nın kontrolü bitti. Çanakkale Boğazı kontrolü bitti. Yani iki önemli boğaz bitti. Denize giriş çıkışları biz kontrol ediyoruz. Üstüne Karadeniz hakimiyetimiz neredeyse yok gibi gözüküyor. Ama bizim buradaki toprağımız sayesinde Karadeniz'de küçük bir yerimiz. Hakimiyet demiyorum, yerimiz var. Bizim daha da güçlenmemiz lazım. Hiç olmazsa Memlük'ü bu savaşta zayıflattık ekonomik olarak diyeceğim. Adam tam tersi ekonomisi yükselmiş. Adam biri bize toprak aldı sanırım. Ve benden sanırım toprak aldı. Sanırım bu toprak bendeydi, o aldı. Süper birlikte Bolon Prensliğini alalım. Bu arada Bosna ile be birleşeceğim bu arada. Savaşmayacağım. Birleşime gönderdim. En geniş sınırlar öyle ulaşmak istiyorum. Çünkü Bosna ile biz valla iyi ittifak. Bu arada zorluktan istesek alırız bu arada Bosna'yı biraz daha gelişip rahatlıkla. Belki ticarette başka, başkalarıyla saldırabiliriz koalisyon kurup. Ama ben bu seride Bosna Hersek'i almayacağım. Daha doğrusu Bosna Krallığı'nı. Birlik oluşturarak tamamlamak istiyorum bu sefer ben. Bodon'la savaşımız. O beşinci sırada. Zayıf da değil. Asker yolla şuraya. Tamam, çok güzel ilerliyoruz. Bayağı asker kaybettik. Al sen özgürlüğünü al. Umurumda bile değil. Hırvatistan seninle alaka? Ay şu an bunda çok az sınırım. Ha, sınırımın az olmasını kullanmam lazım şu an. Kaç devletle birden savaşta olmak zor ya. Hırvatistan kabul et. Hırvat, Hırvatlar. La Hırvatistan senin doğru düz toprağın da yok. Afrika toprağın. Hadi neyse de. Hırvatistan seninle alaka? İnşallah yağma yapma. Yine boş. Oraya ordu kaydırmam lazım. Boğlan'a karşı ataklarımı devam ettirmem lazım. Boğlan Prensi aslında beyaz barış yapabilir şimdilik. Uyar bana aslında beyaz barış. Aha çok iyi. Tamam. Göreceksiniz. Ben hele bir ordularımı geçireyim şuraya.
Az daha dayansın ordular. Yetişmek üzere bizim ordular. beş yüzlük ordu var. Bunları da buraya getireyim. Az daha dayanırsa bizim ordular. Akkoyunlardan intikam almaya geliyoruz. Çok az kaldı. Hadi biraz daha direnin. Çok az daha bir direniş gösterin. Ve artık direnmenize gerek yok. Asıl ordular geldi. Nı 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 nı. Hemen şu kaleyi ele geçirmemiz lazım. Bu kaleyi alırlar, sıkıntı çıkar. Çok güzel. Askerlerimi hemen şöyle yollayayım. Ve gerçekten büyük asker kaybettik. Niye bu kadar asker kaybettik anlamadım bu arada. Ee, benim daha böyle İç Anadolu'dan biraz biraz askere basmam lazım. Tam on iki binlik ordu. Bu arada bu savaşı biz kazanacağız yani. Akkoyunlar gibi bir devlete yenilmeyiz. Doğru söylüyorum. Akkoyunlar gibi bir devlete yenilmeyiz yani. Daha doğrusu bu durumdaki bir Akkoyunlar. Güzel. Hırvatistan bize çıkartma attı. Ama İstanbul'da orada basmak istemiyorum ki. Bir miktar orada kale vardı, çok basmaya gerek yok. Tam buralar gönlümce basabilirim. Tamam, oralara yayılsın, yayılsınlar, sıkıntı yok. Onları biçmeye geliyoruz. Orada biraz daha dayansın askerler. Çanakkale'yi dahi aldılar. İstanbul düşmez zaten, onunla eminim ben. O öyle kolay kolay düşmez. Hem oradaki asker sayıları az. Hem İstanbul'daki kalede bir miktar ordu var. Ve düşmanı Çanakkale'de denize dökmeye gidiyoruz. Hiçbir olur düşmanlar gibi ama neyse. Az ya. Oo, bunlar sağlam gelmeye başladı. Benim bir an önce bu tarafta atağa çıkayım. Bir miktar ordu kaydırayım şuraya ve devam. Ve Çanakkale'de işlerini bitireyim. İstanbul'a göndereyim de şu orduyu. Ne olur ne olmaz. Ve buradaki tüm savaşlarımızı galibiyetle kazandık. Arkaya bir miktar ordu göndereceğim. Şöyle ordularımı yollamaya devam edeyim. Tamam. Burada bayağı bir ordu varmış. Hemen burada ikiye böleyim orduları. Çok güzel. İyi denk getir. Asker kalmadı burada. Acilen asker göndereyim.
Dur. yüz asker buraya. Miktar asker. Gerçekten fazla tur geçtim. Neyse sıkıntı olmaz. Orayı alırız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hızlıca toprak almaya devam edelim. O orada iyi bir direniş gösterdiler. Tebrik edeyim. Ben topraklı oldukları için rahat atabilirim. Ama bizim ayak basma her bizim ana toprağımızdır. Yani bunu hesaba katamamışlar sanırım. Çakma hesap yapmışlar. Biraz şöyle, yarısı böyle. Güzel. Burada köşeyi sıkıştırdık. Ve kalan son güçlerini tükettik. Son topraklarını almamız lazım. Oraların hepsini yollayayım. Ve hepsini aldık. Yo, almamışız. Aldık, kalan toprakları var. Şimdi yüzde yüz evet. Şimdi ben bunun tüm topraklarını alacağım. Biraz garip gözüktü ama ne yaşamaz. Biz burada kendimize ait ayrı bir devlet kuracağız. Ne olur ne olmaz. Bir olsa serbest bırak. Burada bir devlet bırakmak istiyorum. Burada burayı koruyacak, yani valilik gibi bir şey yapacak bir devlet istiyorum. Burada Saltuklu Beyli olacak. Ve yanlış yer. Oyun kendisi ayarladı bir an. Burada her an çıkabilecek savaşa karşı burayı koruyacak bir devlet. Saltuklu Beyliği. Saltuklu Beyliğine ben güveniyorum bu arada. Ama başta söyleyeyim. Saltuklu Beyliği iyi. Yunanistan barışır bence. Barışmıyor. O zaman bu savaşı bir sonraki videoya bırakalım. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.